Merhabalar. Hepinize kazasız belasız bir gün diliyorum. İki uçak kazasında kaybettiğimiz askerlerimize, rütbeli rütbesiz bütün askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onlar cennete elbette ama önce kalplerimize yerleştirdik, kalplerimize gömdük. Kalan ailelere de ateş düştüğü yakar, yeri yakar. Bir anne olarak bütün annelerin acısını çok iyi anlıyorum, içimde hissediyorum. Dolayısıyla onlara da dayanma gücü diliyorum, sabır diliyorum ve bundan sonrasında da e, kazasız belasız bir süreç başlasın istiyorum. Efendim, bugün sizi çok uzak bir bölgeye götüreceğim. Sibirya'ya, Rusya'ya götüreceğim. Sibirya'nın buzullarla kaplı bölgelerinde asırlardır, yüzyıllardır e, ezoterik, gizemli hikayeler anlatılır durur. Biliyorsunuz Sibirya'da, Rusya'da bütün halklardan yaşayan insanlar var. Özellikle Türkler, Hristiyan Türkler, Müslüman Türkler ya da Türklerin hangi kavmi, hangi boyu olursa olsun çok fazla Türk yaşadığını hepimiz biliyoruz. Şimdi orada <clears throat> Kemerova bölgesinde Rızavcık köyünde bir maden ocağı. Arkeolojik kazılarda, evet bugün arkeolojik bir konu. Fakat arkeolojik kazılarda biliyorsunuz bir bölge belirlenir, onun üzerine bir kazı yapılır ya da Göbekli Tepe gibi tesadüfen e, orada o bölgenin kullanıcısı tesadüfen e, kazarken, temizlerken bulur gibi. Bu maden ocağı da aynı şekilde. Maden işçileri o gün yine her zamanki gibi ocağa girer. Fakat işçilerden bir tanesi e, kazmayı vurdukça kömür damarlarından daha yumuşak bir şeye rastlar kazması. Dolayısıyla orayı hassas, daha hassas, büyük bir hassasiyetle kazmaya başlar ve de ve de o duvarın yıkılmasıyla beraber bir oda açılır önlerine. Odada bir lahit vardır. O lahit taşlı bir lahit vardır ve de bütün madencilerin hayallerini o anda ne süsler? Elbette çok iyi biliyorsunuz. Bütün defineciler gibi ya da yer altında bulunan ya da kazı yapanların hayalleri gibi e, altın ve mücevher hayali süsler. bin dokuz yüz altmış dokuz yılından size söz ediyorum. Tisul, Tisul'da bu olduğu için bu maden ocağı e, içinden çıkan o güzel kadına otuzlu yaşlarda e, sarı pardon örgülü saçları, beline kadar saçları dökülen dünya güzeli sayılabilecek ki o yüzden prenses denmiş, o yüzden Tisul prenses denmiş. Zaten de konunun başlığı Tisul prensesi olacak. E, bir kadına rastlarlar lahitin kapağını açınca. Herkes şok olur elbette. Fakat önemli olan kadının Hemen sanki dün ölmüş ya da bir saat önce ölmüş kadar diri, canlı, diri demeyeyim de canlı bir görünüme sahip olması ve de e, o güzelliğinin hiç bozulmamış olması. Üstünde de kumaşının ne olduğu bilinmeyen pembe veya beyazımsı dantele benzeyen e, bir belki de bilinmeyen bir iplikle işlenmiş ya da bir dokuma olmuş. Öyle bir kısa kollu elbise var üzerinde de. Ama hakikaten güzel mi güzel, videoda ekleyeceğim görselleri. Efendim, kadının bunca zamandır otuzlu yaşlardaki kadının bugüne kadar ve o maden ocağında yerin kaç altında, pardon iki metre boyunda kadın bir metre yüksekliğinde lahit, yani lahit de iki metre, kadının boyu da iki metre ve de lahitin yüksekliği bir metre olarak ölçülmüş. O lahitin içinde kadının korunma şekli şu: pembe mavi bir sıvının içinde yatmakta kadın. Ve de e, daha sonrasında oraya giden uzmanlar, araştırmacılar derler ki hiçbir mumyalama tekniğine benzemiyor. Hiçbir mumyalama e, bugüne kadar e, ne hangi teknik uygulandıysa uygulandı ama hiç böylesi görülmedi diye de not düşerler. Şimdi o kadının ortaya çıkmasıyla beraber madencilerin şefi hemen Rus yetkililere haber verir, bildirir yetkililere ve de e, bu mükemmel kadının cesedinin, ceset demeye de dilim varmıyor ama korunan e, naaşı diyeyim artık, kadının naaşının gizeminin çözülmesi için elbette yetkililerden hem bilgi ister hem izin ister. O bilgi üzerine, o talep üzerine hemen e, Rus yetkililerden belli başlı kişiler oraya gider. Yetkililer elbette oraya giderler <clears throat> ve şunu dillendirirler. Kadının madencilerden çok daha canlı bir görüntüye sahip olduğu, yüksek rütbeliler gelir gelmesine, fakat bunun yanı sıra Sovyet istihbarat ajanları da elbette boş durur mu? K G B ajanları da oraya hemen e, gelirler ve de kırmızı helikopterle gelirler. Kırmızı helikopterle gelmelerinin nedeni şu: K G B'nin ajanların suyu boşaltıp e, lahiti şeyle e, helikopterle Moskova'ya taşıyacak olmaları veya işte araştırma yapılacak bölgeye götürecek olmaları. Fakat bir türlü helikopter o lahiti kaldıramaz. Yani çok ağır gelir. Ve sonunda suyu boşaltmaya karar verirler.
Yani o sıvı eğer boşaltılırsa hafifler, iki metre boyundaki lahit bir metre yüksekliğinde daha kolay taşınır, zorlama olmaz diye düşünüyorlar. Suyu boşaltıyorlar fakat suyu boşalttıktan sonra o güzeller güzeli otuz yaşlarındaki kadının, pembe beyaz tenli kadının, beyaz tenli kadının bir anda siyaha dönüştüğünü görürler. Yani kapkara bir şey olur çıkar. Bu da şunu gösterir onlara. Yani o sıvının içinde her ne var idiyse büyük bir koruma materyali ya da her nesi varsa işte onu gizlemektedir. Buna tanık olurlar. Hatta yanlarındaki işçilerden bir tanesi sıvının ne olduğunu anlamak için boşaltmadan önce parmağını uzatır, suya batırır ve ağzına götürür. Fakat ağzına götürür, tadını merak etmiştir. Hiçbir tat alamaz o sıvıdan. Fakat bir süre sonra elbette fenalaşarak ölür. Dolayısıyla o sıvının e, nelere kadir olduğunu da böylece öğrenmiş olurlar. Daha sonrasında bunu test etmek isteyenler yine çıkar fakat hepsi ölür. Şimdi <clears throat> bunun e, hangi medeniyete, hangi kavme, ne zamana, özellikle tarihini belirlemek için bir yığın testler yapılır efendim. Karbon testi de dahil olmak üzere. Fakat hiçbir testle sonuç alamazlar. Hiçbir testle yaşını belirleyemezler. Yaşını pardon, yaşını değil, yaşadığı dönemin hangi yıla, hangi yüzyıla ait olduğunu bir türlü belirleyemezler. Bunun sonrasında <clears throat> e, Tisul Prensesi'nin daha sonrasında yapılacak e, araştırmalarla ki şunu söyleyeyim hemen, bu konu e, merkezi T V'lerde çok tartışılır o dönemde. Ama sonra ne olur biliyor musunuz? Hemen yine devlet yetkilileri devreye girer, özellikle K G B yetkilileri devreye girer ve böyle bir kazının yapılmadığı, böyle bir lahitin ortaya çıkmadığı, böyle bir e, kadının e, bulunmadığı, bunun uydurma bir hikaye olduğu söylenir ve de yerel halka konuşmaması tembihlenir. Fakat maden ocağı bir süre kapatılır, daha sonra yeniden açılır ama yerel halkın bir türlü girmesine izin verilmez. Çünkü yerel halk daha sonra lahit ortaya konur, e, şeye açılır, e, gör-, görünmeye ya da ziyarete diyeyim, ziyarete açılır. Orada yerel halktan çok fazla kişi gelir, görür. Fakat daha sonra başlarına ne geleceğini elbette bilemezler.
Sonrasında, e, bu konu tartışılır. Dediğim gibi üstü örtülür. Pek çok ülkede, pek çok konuda olduğu gibi özellikle istihbarat birimleri bunu çok iyi yapar. Mossad, e, başta olmak üzere C I A ve bizdeki M I T'i de dahil edeyim. Çünkü onların bilmesi gerekeni bizim bilmememiz gerekmektedir. Ne kadarı doğrudur? Elbette bir kısmı doğrudur. Ona katılıyorum. Ama bu kadarı, bu kadar aşikar olmuş, bu kadar ayyuka çıkmış bir konu, bir hikaye neden gizlenir, neden yasaklanır onu anlayamıyorum. Ondan sonra, e, iki bin on yılına kadar bu böyle devam eder. Fakat o ziyarete gidenler vardı ya hani, onlardan bir tanesi Ivan Karlovkov. Bir korkunç bir trafik kazasında, yani bu konuyu dillendirdiği için, bu konuyu yeniden gündeme taşıdığı için korkunç bir trafik kazasında hayatını kaybeder. Alkollü olduğu söylenir. Oysa o adamcağız hayatında alkol kullanmamıştır. O gece de hiç alkollü değildir. <clears throat> iki bin on yılında yeniden gündeme geliyor ya. Ondan sonrasında işte belli gazetelerde makaleler yayınlanır. Ee, bunun gerçekliğinin araştırılması, doğruluk payının araştırılması istenir. Çünkü şunun üstünde durulmaktadır. Günümüzde hani, e, U F O'lar, işte dünya dışı medeniyetler geliyor, geldi, gelecek gibi, e, diken üstündeyiz ya hepimiz. Sürekli haberlerde veya YouTube'daki videolarda görüyorsunuz ya, her ne kadar devlet yetkilileri şu anda bunun üstünü örtse, hiç gündeme getirmese, üstünü kapatmak için çeşitli, e, suni gündemler yaratıyor olsa bile bunlar bir gerçek. İşte o dönemde, yani ilk, o dönem dediğim iki bin on yılı ve sonrasında Rus yetkililerin, daha doğrusu gazetecilerin de yapmak istediği bu. Yani, e, lahitteki kadının, e, insanlık medeniyetinden çok öte, çok çok öte bir medeniyet tarafından başka bir, e, na-, nasıl diyeyim size, ba-, başka bir dünya demeyeyim ama başka bir gezegenin yüksek teknolojiye sahip, insanlıktan çok çok önce belki de yaşamış olan bir medeniyete ait olduğu iddiasında bulunurlar. Çünkü her şey çok aşikardır. Her ne kadar o lahiti ziyarete açtıklarında görenlerin pek çoğu daha sonradan hayatını yitirmiş olsa bile. Şimdi gazetecilik bence de budur. Çok da iyi yapmış gazeteciler. Ellerine sağlık. Peki bu konuyu niye mi açtım? Efendim bugünlerde, e, çeşitli şekilde bu U F O'larla ilgili veya işte Başka bir gezegenden gelecek ziyaretçilerle ilgili pek çok gündem var. Onun da dışında şu yaşadığımız iki uçak kazasının birbiriyle bağıntılı olduğunu düşünmekteyim. Ve pek çok kişinin de böyle düşündüğüne inanıyorum. Çünkü bunların rastlantı olduğuna inanmak saf dillik olur. Bunların tesadüfen olduğuna inanmak saf dillik olur. Kimin parmağı vardır bilemem. Şu anda henüz netleşmedi. Ama bir istihbaratın parmağı olduğu, bir ülkenin parmağı olduğu çok aşikar. Bizim devlet yetkililerimizin ışıkları hiç sönmeyen odalarda ama ışığı dışarıya yansımayan birimlerinde neler konuşulduğunu biz bilmiyoruz. Ama demek ki birileri çok net öğrendi, aldı ki o bilgiyi ya da mesajı böyle bir karşılık verme gereği duydu. Yani artık şunu demeye çalışıyorlar. Topla tüfekle gelip bize saldırmanın ötesinde ya da öncesinde böyle öldürerek, yok ederek, korkutarak, sindirerek bizi ya da herhangi bir toplumu göz diktiyse eğer onları e, oturun yerinize demeye çalışırlar. Savaş çok daha sonrasında gelecektir. Şimdi burada demeye çalıştığım şu. Uydudan bile yapılmış olabilir. Uydu üzerinden bile yapılmış olabilir. Çünkü yirmi askeri taşıyan uçağın enkazını hepiniz görmüşsünüzdür. Uçaktan çekilmiş bir enkaz görüntüsü var. Baktınız mı? Taban olduğu gibi yere yapışmış, ondan sonrası yok. Yani bunun bilinçli, çok profesyonelce yapıldığı o kadar belli ki hala daha neden kimse sesini çıkarmaz? Hala daha neden bunun bir patlama sonucu ama uydudan yapılmıştır, ama aşağıdan yapılmıştır, ama e, füzeyle yapılmıştır, onu ben bilemem. Şu anda netleşmedi ama öyle bir şeyle yapıldığı, profesyonelce yapıldığı o kadar net ki uçak tamamen yere yapışmış durumda, tabanı ama. Onun dışında hiçbir şey yok. Tabanı öylece duruyor. Ha, şimdi bu bir mesajsa eğer, şimdi bu uydudan yapıldıysa eğer, peki e, bizi U F O'larla, U F O geliyor gidiyor saldıracak edecek diye korkutmaya çalışanların acaba bir projesi var mıdır yok mudur? Var mıdır yok mudur? Bu elli birinci bölge artık deşifre olduktan sonra e, başka yerler bulunduğunu biz hepimiz çok iyi biliyoruz ya. Devlet de çok iyi biliyordur. Başka bölgeler bulundu. Çünkü elli birinci bölge artık deşifre oldu, ayyuka çıktı. Herkes biliyor. İlkokul öğrencisi bile biliyor. Efendim şunu demeye çalışıyorum. Biz her zaman uyanık olmak zorundayız diyorum ya. Bir ta- takip ettiğim bir şey var. Eski gazetecilerden İsmail Hakkı Kahveci, adını da vereyim. O uzun zamandır diyordu ki E, pilotlarımızı, özellikle pilotlarımızı uçaklarındayken yok etmeye çalışacaklar. Uçaklarıyla beraber yok edecekler. Çünkü pilotlarımızın kimlere ders verdiğini, pilotlarımızın kimleri eğittiğini birileri çok çok iyi biliyor. O yüzden bu uçak kazaları rastlantı değil, bu uçak kazaları tesadüfen değil, hava şartı, insan hatası, bilmem ne hatası hiç kimse demesin. Hiçbirimiz yutmuyoruz, yemiyoruz. Ha, ondan sonrasında bu lahitle beraber nereye geleceğim? En, başka gezegenlerdeki o ileri teknolojideki e, medeniyetlerin hala var olduğunu kabul ediyoruz, biliyoruz. Bu lahitteki kadın da bunlardan e, bir tanesi ve bunun bir göstergesi. O yüzden bunu işlemek istedim ama ama e, o gelecek olanlar uzay gemisi veya her nasıl gelecek idiyse gerçekten Amiral Byrd'ün dediği gibi dünyayı kurtarmak için mi gelecek? Yoksa e, bizi tamamen yeryüzünden silip süpürüp bu dünyaya kendileri konuşlanmak için mi gelecek? Bunu da yakın zamanda göreceğiz. Efendim bugünlük bu kadar diyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoş kalın, kazasız kalın, belasız kalın. Ama ne olur uyanık olun. Kitaptan ve araştırmaktan vazgeçmeyin. Görüşmek üzere.